Yılı Nisan ayı meclis toplantısına başlayacağız. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için hepinize.
82 lira belediyenin vergi borçlarına ve diğer borçlara 80
İller Bankası'na toplam borcumuz ne?
140 milyon. O zaman sizin dediğiniz gibi olursa.
Ana para mı abi?
Şimdiye kadar mı?
Ana şimdi kapatırsak mı 140 lira? Hepsini peşin.
Hepsini kapatırsak 140 milyon.
Ha, 140 lira o zaman. Kapatamazsam kaç para?
69 bin liraya mı indi bizim şey 3 yılda?
Nasıl başkanım?
69 bin liraya mı indi borcumuzu?
Evet.
3 yılda 69'a indirdik ama arıtma geldi, o 80 eklendi.
Artma geldi, çoğaldı. Zaten orada 20 milyon ödeme yaptığımız 20'de yani 31 milyon dediğim borcun içinde maaş borcu da var.
Evet.
Şu anda 2 aylık maaş borcum var çalışanlara.
Evet.
5 tane
Bu ayda tam ödeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Allah nasip ederse tam ödeyeceğiz bu ay.
İkramiye de var değil mi?
İkramiye? İkramiye
5 tane ikramiye borcum var. 5 ikramiyenin toplamı da 750 bin lira civarında. Benim şu anda 6 milyon borcum var. 6 milyon olsa Akçakoca Belediyesi'nin maaş
O zaman tekneyi satalım. Veriyorlar 8 milyon.
bulabilirsek satalım.
Tamam, getirsin gelsin.
Gelsin hemen konuşalım.
Böyle şişirmeyle onu gelsin, satmaya hazırız biz.
8 milyon aynı şahıslar mı?
Ama 5'e düşmüş şu anda.
Başka elinde müşteri mi var?
5'e düşmüş.
Kim?
O şahıs.
Niye?
Belediye sıkışık durum.
Varsa gelsin konuşuruz.
Gelsin abi, sen tanıyorsan, biz görüşemedik.
Ya tanıyorsan gelsin. Ama ciddi gelsin.
6 bin lira kapatıyor diyor. 2 bin lira da artıyor.
Vallahi gelsin de borcu sen düşünme, borcu biz düşünelim. Biz borca sadece ondan tedbir almadık. Biz işçilere oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar.
Zaten elektriği kesildiği için biz de şu anda jeneratör çalışıyor. Elektriği kesildiği için karanlıkta kalmasınlar diye kendilerine kandil hediye ettik. Çünkü onlar bize genel merkezimize 81 ilin ilçe başkanları, il başkanları kandil hediye etmişlerdi. O kandiller bir tanesini de biz de bunlara hediye ettik. Yani işin aslı budur. Karanlıkta kalmasınlar diye ileriki durumlarda. 6 trilyon.
6,5 trilyon lira, 6,5 milyon lira borcumuz var elektrik olarak. Fakat bunlar daha önce 2 yıl önce taksitlendirme, yapılandırma yapıldı. Fakat o yapılandırmada ödenmeyince tabii ki kesilme yoluna gittiler. Ama bunun çözülme yolu siyasilerle mi olur bilemem ama ben bu işin iyi gitmediğini düşünüyorum. Akçakoca Belediyesi borçlarından dolayı daha kötü bir duruma gidiyor. Daha da kötü duruma gidecek.
Yani belediye çalışanların maaş almaması da ayrı bir sıkıntı. Onun için ben ilk önce personel maaşının ödenmesini, özellikle giderlerin azaltılmasını çok önemsiyorum. Halen personel çokluğumuz var, maaş ödememezlik var, işte elektrik borcumuz var. Yani giderlerle gelirler birbirlerini karşılamadığı için sıkıntılarımız daha çok artacağını düşünüyorum.
Peki, teşekkür.